Sosyal Bilgiler Gezegeni'nden herkese merhaba. Kıymetli arkadaşlar, uzman ve başöğretmenlik yazılı sınavına yönelik olarak Modül altı deneme birin çözümünü yapacağız. Modül altı ile ilgili çevre eğitimi ve iklim değişikliği ile ilgili sınavda uzman öğretmenlik sınavında on tane soru çıkacak. Denememizde de on adet soru olacak. Hazırsanız hemen başlıyorum. Çalışma Metin Özdamarlar hocamıza ait. Açıklamalar kısmında Telegram linki var. İsteyen öğretmenlerimiz takip alabilirler. Birinci soru. Küresel ısınma birçok sorunu beraberinde getirmektedir. Aşağıdakilerden hangisi bunlardan biri değildir? A. Orman yangınlarının artması. B. Doğal afetlerin sık görülmesi. C. Mevsim normallerinin değişmesi. D. Yenilenemez enerji kullanımının artması. E. Açlık ve göç sorunlarının yaşanması. Doğru cevabımız D şıkkı, yenilenemez enerji kullanımının artması değil, yenilenebilir enerji kullanımının artması daha çok görülen bir durum. Aynı zamanda yenilenemez enerji kullanımının artması küresel ısınma gibi birçok sorunu da beraberinde getiren bir sebep de diyebiliriz aslında. Kömür, petrol gibi yenilenemeyen enerji kaynaklarının kullanımının artması küresel ısınmaya neden olmakta. Küresel ısınma sonucunda da birçok sorun ortaya çıkmaktadır. İkinci soru, aşağıdakilerden hangisi yenilenemez enerji kaynaklarından değildir? A. Kömür, B. Petrol, C. Lignit, D. Doğalgaz, E. Güneş. Doğru cevabımız E şıkkı güneş olacaktı. Üçüncü soru, son yıllarda şehirleri daha sürdürülebilir ve iklim değişikliğine karşı direngen hale getirmek için küresel bir hareket ortaya çıkmıştır. Yeşil Çatı adı verilen bu hareketle şehirler daha fazla park ve yeşil alan oluşturuyor. Araçlara ve diğer kirlilik biçimlerine sınırlar koyuyor ve binalar enerji verimliliği önlemleri alınıyor. Aşağıdakilerden hangisi Yeşil Çatı hareketinin amacı olamaz? A. Enerji bakım maliyetini azaltmak. B. Enerji kullanımını arttırmak. C. Gıda güvenliğini geliştirmek. D. Sosyal uyumu sağlamak. E. Kentin havasını soğutmak. Doğru cevabımız B şıkkı enerji kullanımını arttırmak. Yeşil Çatı hareketinin amaçlarından birisi değildir. Tam tersi enerji kullanımını azaltmak olabilirdi. Dördüncü soru. Atmosferdeki sera gazlarının yüzde yetmiş yedisi hangisinden kaynaklanır? A. Fosil yakıtlardan, B. Kara taşıtlarından, C. Çöplerden, D. Fabrikalardan, E. Tarım ilaçlarından. Doğru cevabımız A şıkkı fosil yakıtlardan olacaktı. Beşinci soru. Aşağıda verilenlerden hangisinin sera gazı salınımı diğerlerine göre daha azdır?
A. Enerji, B. Sanayi, C. Ormancılık, D. Binalar, E. Yerleşme. Doğru cevabımız C şıkkı ormancılık olacaktı. Altıncı soru. Bilimsel araştırmalara göre sera etkisinin olmaması durumunda yeryüzünün salım sıcaklığı kaç derece olurdu? A. Eksi bir, B. Eksi on sekiz, C. Artı otuz beş, D. Eksi kırk beş, E. Artı yirmi bir. Doğru cevabımız B şıkkı eksi on sekiz olacaktı. Yedinci soru. Toplumların sürdürülebilir bir yaşamın devamı için ekolojik, ekonomik ve sosyal sorunlara sahip çıkarak yenilikçi çözümler üretme becerilerini kazanmaları yaşamakta olduğumuz sürdürülebilirlik çağının gereğidir. Parçada belirtilen becerilerin kazandırılmasında hangisi kritik önemlidir? A. Eğitim, B. Siyaset, C. Medya, D. Sivil toplum kuruluşları, E. Bireyler. Doğru cevabımız A şıkkı eğitim olacaktı. Sekizinci soru. Birleşmiş Milletler sürdürülebilir kalkınma amaçlarından açlığa son, nitelikli eğitim, temiz su ve sanitasyon, sürdürülebilir şehirler ve topluluklar, sorumlu üretim ve tüketim, iklim eylemi, sudaki yaşam, karasal yaşam amaçları, atık yönetimi ve sıfır atık konusu ile doğrudan ilgilidir. Bu kapsamda küresel ölçekte ve her ülkede sıfır atık konusunda aşağıdakilerden hangisinin eyleme dönüştürülmesi beklenemez? A. Tekrar kullanım yollarıyla atıkların en aza indirilmesi. B. Kişi başına düşen yiyecek israfının düşürülmesi. C. Açlığın dünyanın her yerinde sonlandırılması. D. Doğal kaynakların sürdürülebilir yönetilmesi. E. Fosil yakıtlara yönelik yatırımların arttırılması. Doğru cevabımız E şıkkı fosil yakıtlara yönelik yatırımların artırılması değil, tam tersine sürdürülebilir, yenilenebilir enerji kaynaklarına yönelik yatırımların arttırılması söz konusu olmalıydı. Dokuzuncu soru. Verilenler hangi kirliliğin temel nedenidir? Nedenleridir? Katı ve sıvı atıkların çevreye bilinçsizce atılması. İkinci olarak da tarım ilaçlarının bilinçsizce kullanılması. A. Hava, B. Su, C. Toprak, D. Görüntü, E. Gürültü. Doğru cevabımız C şıkkı toprak olacaktı. Katı ve sıvı atıkların çevreye bilinçsizce atılması, aynı zamanda tarım ilaçlarının bilinçsizce kullanılması toprak kirliliğine neden olmaktadır. onuncu soru. İklim değişikliği için hangileri söylenebilir?
bir. Geniş ölçekte etkileri görülür. iki. Çok hızlı gelişen değişikliklerdir. üç. Önemli bölgesel veya yerel etkileri vardır. A. Yalnız bir, B. Yalnız iki, C. bir ve iki, D. bir ve üç, E. bir, iki ve üç. İklim değişikliği için hangileri söylenebilir diye sormuştuk. Bir geniş ölçekte etkileri görülür mü? Evet, görülüyor. Çok hızlı gelişen değişikliklerdir. Böyle bir bilgiden bahsedemeyiz çünkü süreç içerisinde zamanla oluşan değişiklikler olarak bahsedilmişti. Önemli bölgesel veya yerel etkileri vardır. Bunu kesinlikle söyleyebiliriz. Doğru cevabımız bir ve üç D şıkkı olacaktı. Sonra sorularımızı tamamladık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.